Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Python dersiyle beraberiz. Bu dersimizde Python'da dictionaries yani sözlükler konusunu temel düzeyde inceleyeceğiz. Şimdi ilk örneklerimizde sözlüğün nasıl oluşturulduğuna şöyle bir göz atalım. Şimdi burada bir tane değişken oluşturduk. Per info adında personal info yani kişi bilgisi şeklinde. Bunu küme parantezi içerisine dahil ettik. Sonrasında tırnak işaretleri içerisinde bir key yani anahtar bulunmaktadır. Ardından iki nokta üst üste geliyor ve sağ tarafında da bir value yani değer var. Bunları virgülle ayırıyoruz. Burada name yani isim, isim Ahmet. Sonra surname yani soy isim, soy isim Metin. Job yani meslek, doktor, age yaş yirmi beş. Yineliyorum, sol taraftakiler key, anahtar, sağ taraftakiler value, değerdir. Peki buna neden dictionaries denilmiş? Yani sözlük denilmiş. Aynen sözlük mantığında olduğu için. Mesela ben buraya name yerine book adını verseydim, yani Türkçe karşılığı kitap olan, örneğin buraya bir yazalım, book diyelim. Bunun karşılığı ne olacaktı Türkçe karşılığı? Kitap olacaktı. Aynen böyle bir mantıkta olduğu için buna dictionary yani sözlük adı verilmiş. Peki bunu bu haliyle yazdırırsak bakalım çıktıda ne görüyoruz? Evet, şu anda name Ahmet, surname Metin, job doktor, age yirmi beş şeklinde bir çıktı görüyoruz. Sonraki örneklerle verilerin teker teker çağrılmasını da öğreneceğiz. Peki sözlük oluşturma yöntemi sadece bu şekilde midir? Tabii ki hayır. Yeni bir örnek daha yapıştıralım buraya. Evet, ikinci örneğimizi yapıştırdık. Şuranın tamamını bir yorum haline getirebiliriz. Evet, karışmasın diye. Şimdi bakın burada küme parantezini, buna süslü parantez de denilebiliyor. Buraya ekledik. E, Enter'a bastığımız zaman alt kısımda da e, aynen yukarıdaki bilgiler gibi bunları sıraladık. Burayı dilerseniz göze daha hoş gelen bir şekilde de sıralayabilirsiniz. Mesela tab'a basarsınız örneğin. Tab'la bunları, buradaki iki noktayı peş peşe getirebilirsiniz. E, daha doğrusu alt alta daha hizalı bir şekilde. Böylece okunabilirliğini çok daha iyi bir hale getirmiş olursunuz. Bu tür durumlarda herhangi bir hata vermeyecektir. Şimdi bunu da yazdıralım bakalım. Diğeriyle aynı şekilde çıktımızı alacağız. Şimdi daha farklı bir sözlük oluşturma yönteminden bahsedeceğim. Evet, buradaki sözlük oluşturma yöntemimiz biraz daha farklı dikkat ederseniz. Yine bir değişkenimiz var ve bu değişken içerisine iki ayrı kişinin bilgilerini ekledik. Yine burada tabii ki key ve value değerleri var.
Öncekilerden biraz daha farklı. Örneğin Ali Yılmaz'a ait şehir, meslek ve yaş bilgileri. Yine Gamze Hakan'a ait şehir, e, meslek ve yaş bilgileri yer almakta. Yine küme parantezleri içerisinde yer alıyor. Burada iki tane e, olması yanıltmasın. Çünkü bu sondaki fazla gibi gözüken en baştaki diğerleri de e, mesela Ali Yılmaz'a ait olanla e, Gamze Hakan'a ait olan. Buradakini dilerseniz şöyle Enter'a basıp tam olarak sol tarafa da yaslayabilirdik. Şimdi burada şöyle bir yazdıralım bakalım. Evet, nasıl bir çıktı verdi? Ali Yılmaz, şehir, Ankara, meslek, avukat, yaş kırk bir. E, Gamze Hakan için de yine benzeri bilgileri görmekteyiz. Bir önceki yapıyla aynı şekilde sıralanmış. Evet, şimdi gelelim sözlüklerden bilgi çağırmaya. Hemen örneğimizi yapıştıralım. Evet, bilgi çağırma için print per info, yani buradaki değişkeni ve o değişken içerisinde bulunan e, anahtarı ekliyoruz. Burada name denilmiş. Yani bize Ahmet ismini çağıracaktır. Hemen çalıştıralım. Bakın karşımızda hemen Ahmet'i görmekteyiz. Tabi buraya mesela surname yazarsak bu kez e, ne çıktı verecektir? Bu sefer Metin'i verecektir. Job yani meslek yazsaydık doktoru verecekti. Age yazsaydık bu sefer yaşı verecekti. Mesela hemen yazalım, örneklendirelim. yirmi beşi görmekteyiz. Evet, şu yukarıdakini şöyle bir yoruma alalım. Aşağıdakini açalım. Bunu da per info get name de aynı şekilde bilgiyi çağırmamıza yarar. Tabi yine burada örneğin age yazarsak bize yine yaş bilgisini verecektir. Burada bir kez daha yineleyeyim. Burada okunulabilirliği artırabilmek için düzenlemeler yapabilirsiniz. Bu herhangi bir şekilde kodu etkilemeyecektir. Ancak bazı bilgileri eksik girdiğinizde, örneğin küçük bir virgülü bile eksik bıraktığınız zaman hemen hatayla karşılaşabilirsiniz. Bunu düzeltmeniz gerekir. Evet, gelin bilgi çağırma ile ilgili yeni faydalı bir örnek görelim. Burada daha önceden görmüş olduğumuz örneği tekrardan yapıştırdık. Kişilere özel bilgiler vardı. Şehir, meslek ve yaş. Mesela bunları nasıl çağırabiliriz? Burada birçok isim olabilir. Örneğin binlerce ve hepsinin de kendisine ait şehir, meslek, yaş bilgileri olacak. Bunları hızlı bir şekilde nasıl çağırabilirsiniz? Mesela burada print per info, buradaki değişken içerisinde yer alan bir ismi giriyoruz. Mesela Ali Yılmaz'a ait yaş bilgisi. Bunu hemen şöyle bir çalıştırdığımız zaman kırk bire ulaşmış olduğumuzu görüyoruz. Örneğin aşağıya hemen Gamze Hakan'ı yazdığımız zaman Ve burada da mesleği yazalım mesela. Mesleğini öğrenmek istiyoruz diyelim ki. Arattığımız zaman öğretmen olduğunu buluyoruz. Bu yöntemle içerisinde binlerce kişinin bulunduğu bir sözlük yapısından bilgileri özel olarak çıkartabilmemiz oldukça kolay olacaktır. Evet, şimdi döngü ile çağırma örneğini bir inceleyelim. Evet, yine basit bir örnek yapıştırdık. Burada da for döngüsü kullandık. For döngüsü için önceki derslerimi izlemenizi tavsiye ediyorum. For e in per info. Yani per info dediği buradaki değişken içerisindeki verileri alacak. Ve sonra bunları, e, aşağıya for döngüsü kullanarak sıralayacak. Bir yazdıralım bakalım. Evet. Burada Ahmet Metin adı, soyadı, sonra doktor ve yaşını for döngüsü kullanarak sıralamış olduk. Sizler de içinde birçok kişinin bulunduğu bir sözlükten kişileri bu şekilde for döngüsü kullanarak sıralatabilirsiniz. E şimdi gelelim değişiklik yapma örneğine. E şimdi bu örneğimizde name anahtarı karşısında Ahmet value yani değeri vardı. Şimdi bunu Mehmet olarak değiştirebilmek için e, aşağıdaki yolu kullanıyoruz. Per info, burada değişkenin adını veriyoruz. Bunları köşeli parantez içerisinde değiştireceğimiz anahtarı giriyoruz. Ve eşittir diyerek bunu Mehmet'le değiştiriyoruz. Oldukça basit. Şimdi bunu bir yazdıralım bakalım. Dikkat ederseniz buradaki Ahmet artık name Mehmet olarak görmekteyiz. Evet, bu arada buradaki age'i yani yaşı kırk yedi yaptığımız zaman yazdırdığımızda hemen yirmi beşin kırk yedi ile değiştirildiğini görüyoruz. Evet, şimdi gelin bir ekleme örneğini inceleyelim. Evet, bu örneğimizde yine basit ögeler var. İsim, meslek ve yaş gibi. Ancak burada surname yani soyad olmadığını görüyoruz. Şunu şöyle yorum haline alalım, bir yazdıralım. Burada isim Ahmet, meslek doktor, yaş yirmi beş şeklinde görmekteyiz. Peki bunu yorumdan kaldıralım. Bu kez surname yani soy ismi Yılmaz olarak buraya eklediğimizi göreceğiz. İsim Ahmet, meslek doktor, yaş yirmi beş, surname yani soyad Yılmaz. Evet, şimdi gelin öğeleri silme örneğini inceleyelim. Evet, bu örneğimizde öncelikle yazdırdığımız zaman isim, e, meslek ve yaş olarak görmekteyiz. Mesela burada pop metodunu kullanarak ismi silebiliriz. Tekrar yazdıralım. Bakın sadece meslek, doktor, yaş yirmi beş olarak kaldı. Buradaki name, e, anahtar ve, e, value değeri silmiş olduk. Bunun için pop metodu kullanıldı.
Evet, şimdi gelelim gerçek hayatta da bağlantılı e, format metodu kullanılan bir örneğe. Evet, bu örneğimizde phonebook yani telefon rehberi adında bir değişken oluşturduk. Bu değişkene de bir sözlük atadık. Sözlüğün içerisinde de Arda, Berk ve Gizem'in telefon numaraları var. Diyelim ki siz arama yaparak bu telefon numaralarına ulaşabilirsiniz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Örneğimizdeki gibi yapabiliriz. Hemen alt kısımda person adında yani kişi adında bir değişken oluşturduk. Input fonksiyonu kullanarak bu kişinin ismini gireceğiz. Alt kısımda result yani sonuç, bu ismini girdiğimiz kişi ile ilgili bize cevabı verecek. Burada hemen format metodunun bir parçası olan e, küme parantezlerini kullandık. Burası aslında X demek. X adındaki kişinin telefon numarası Y'dir gibi düşünebiliriz. Peki bu X ve Y nasıl dolacak? Aşağıda print result yani yukarıda adındaki kişinin telefon numarası dedik. Bu küme parantezleri burada işe yarayacak. Format neyi çağıracak? Person. Yani burada ismi girin bölümündeki kişinin adını çağıracak. Burada person'da bunu dolduracak. Sonraki bölüme, Y bölümüne de ne gelecek? Phonebook'taki kişinin telefon numarası gelecek. Yazılmış olan diyelim Arda ise onun telefonu, Berk'se onun, Gizem'se Gizem'e ait olan gelecek. Sıralama bu şekilde. Bunu bir yazdıralım bakalım. Evet, burada mesela Arda diyelim. Artık Arda'yı görüyoruz. Burada X'i karşılayacak. Hemen Enter'a basıyoruz. Arda adındaki kişinin telefon numarası beş yüz otuz iki beş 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 şeklinde. Sonra formatta phonebook person dediği yerde de bu Y'yi karşılayacak. Önce burası karşılanacak kişi, sonra phonebook içerisindeki kişinin telefon numarasını da bize buradan vermiş olacak. Yani birisinde anahtar, birisinde value bilgisini bize sunmakta. Burada ismi aynen olduğu gibi girmeliyiz. Bakın mesela küçük harflerle bir Arda girelim. Hemen hata verdiğini görüyoruz. Veya burada olmayan bir kişiyi girdiğimiz zaman mesela Ayşe yazalım, aratalım. Yine hata verdiğini görüyoruz. Şimdi bunun koşullu bir örneğini inceleyelim. Evet, bu şartlı kullanım örneğimizde bir önceki örneğin aynısı, bazı değişiklikler var. If'i kullandık burada. E, yine input fonksiyonu var. Eğer telefon rehberi içerisindeki kişi e, buradaki format bilgilerini karşılıyorsa, isim ve telefon numarası örtüşecek şekilde, o zaman sonucu burada print edecektir. Eğer isimle karşılaşmazsa bu kişi bulunamadı diyecektir. Şimdi yazdıralım. Mesela büyük harflerle Arda yazalım. Bu kişi vardı. Arda adındaki kişinin telefon numarası işte beş yüz otuz iki beş yüz elli beş. Tekrar aratalım. Bir bakalım kimleri girmişiz. Mesela Berk'i girelim bu sefer.
Tabi yanlış yazmayacak şekilde Berk adındaki kişinin telefon numarası bu sefer bunu vermiş oldu bize. Peki olmayan bir kişiyi eklersek, örneğin buraya Ahmet girelim ve aratalım. Enter'a bastıktan sonra bu kişi bulunamadı diyor. Dikkat ederseniz. Burada bu kişi bulunamadığı e, if yapısıyla sağlamaktayız. Elbette ki kodda çeşitli değişiklikler yaparak yazım hataları için de önlemler alınabilir. Evet arkadaşlar, böylece dersimizin sonuna geldik. Sonraki Python derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.